Gördün mü? Şuraya bak, mamasını çekiyor hayvanın. Ne fena. Bak orada sana mama döktüm ben, gel. Gel onu ye hadi. Bunlar kedi maması, tamam mı? O sana göre değil. Bak o kedi maması, o kedi yiyecek onu. Bak. Şşt, kavga etme. <laughs> Birbirlerine saldırıyorlar. Kedi de tel örgü var ya, hiç şey yapmıyor, korkmuyor. Nasılsa diyor koruyan bir yer var. Yazık ya. Düşmanlar yan yana. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne hırlıyorsunuz? Ne hırlıyorsunuz? Ne hırlıyorsunuz? Hırlama, hayır. Şşt. Hayır. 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 Bak, bak. Yapma annem, yapma. Akıllı ol, tamam mı? Hırlama. Tamam. Tipe bak ya. Ne oldu? Ne oldu? Niye sinirlendin? Aha, bunlar da kavga ediyor. Aha. Ana, bu da Ponçik ya. Ponçik. Hadi ben gidiyorum. Hadi hoşça kalın.